Sevgili vatandaşlarımız, mübarek Ramazan ayı başlıyor. Ramazan bizler için hem bir aydınlanma ayı hem de bir ibadet ayı, hissetme ayı. Hali vakti yerinde olanlarımız için Ramazan bir de dayanışma ayı. Özellikle uzun bir süredir yaşamakta olduğumuz salgın sürecinde dayanışma ihtiyacı ve gücü olanın gücü olmayana yardım etmesi daha önce olmadığı kadar elzem hale geldi. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu zor günlerde ihtiyaç sahibi hemşerilerimizi hiç ama hiç yalnız bırakmadık. Hem kendi kaynaklarımızla hem de siz hayırseverlerin katkılarıyla İstanbulluların hep yanında olduk. Gelin bu mübarek Ramazan'ı değerlendirerek dayanışmayı hep birlikte çok ama çok büyütelim. Büyük bir iyilik hareketine dönüşen Askıda Fatura kampanyamız sizlerin katkısıyla tam 40 milyon liraya ulaştı. Ama ben kalpten inanıyorum ki bu ulvi hareketi kat ve kat büyütebiliriz. Salgın koşullarında her geçen gün gelirlerinden mahrum kalan ve evine ekmek götürme umudunu yitiren insanlarımızın, komşularımızın, hemşerilerimizin sizlerin desteğine ihtiyaçları var. Yine belediyemize yapacağınız ayni ya da maddi her türlü destek belediyemize gelir kaydedilecek ve bilin ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadrolarının titiz çabalarıyla tam yerine en çok ihtiyacı olan hemşerilerimize ulaşacaktır. İhtiyaç sahiplerine dost eli uzatmak için belediyemizle irtibat kurabilir ve ayrıntılı bilgiyi elde edebilirsiniz. Bu vesileyle bütün hemşerilerimi, iş insanlarını, kurumlarımızı bu güzel ve ulvi göreve davet ediyorum. Mübarek Ramazan ayının ülkemize, İslam coğrafyasına, dünyamıza sağlık, huzur, kardeşlik ve bereket getirmesini temenni ediyor. Hepinize güzel günler diliyorum.